Evet. Evet değerli misafirlerimiz. Devam et sen, devam et. Tamam, küçük küçük nuans çünkü peşrevde zurna davul kesmez. Yavaş yavaş. Evet. Değerli misafirlerimiz. Şu anda pehlivanlarımız huzur peşrevindeler. Alkışlarımızı esirgemeyelim. Alkışlar sizlerden. Güreşte inşallah baş pehlivanlarımızdan olacak.
Güreş değil, güreş, güreş.
Edirne'de büyük toplar döktüren, kanlılarla İstanbul'a çektiren, koskoca Bizans surlarını kefenin başına yıktıran Fatih Sultan Mehmet Han'dan örnek al. İşte Fatih'in torunları, işte Kanuni'nin torunları Er meydanında kıran kırana güreş yapıyorlar. Alkış yapalım, alkış.
Pehlivan, pehlivan gelirken açılır meydanların kapısı. Heybetli olur pehlivanımın vücut yapısı. Kimlere, kimlere kaldı bu koç yiğitlerin meydanların tapusu? Sizlere de, bizlere de kalmaz pehlivan. Pehlivan demek yiğitler başı. Pehlivan, pehlivan tutarsa un eder taşı. Pehlivan dünyada bir ünlü kişi. Onun için, bunun için metholunur pehlivan. Cazgır tokurun pehlivanı över de över. Pehlivan, pehlivan aslandır meydanlarda çömer. Allah'ım, Rabbim bu koç yiğitlere daha çok kuvvet ver. Hak için, Allah için metholunur pehlivan.